Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla tekrardan beraberiz arkadaşlar.
Bir takipçimin isteği üzerine bu videoyu çektim arkadaşlar. Buradan beni izliyorsa kendisine selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Bugünkü konumuz e, ağ büyütme arkadaşlar. Çok e, eskiden kullanılan bir teknik. Büyüklerimizin kullandığı, e, ninelerimizin, babaannelerimizin kullandığı bir yöntem, tekniktir arkadaşlar. Kısa gelen, dar olan ağlara ek ağ yapmasını göstereceğim. Özellikle e, kısa gelen ağlara eklenir. Bu e, bahsetmiş olduğum peyik veya ördek, her yörelerde farklı isme sahip bu ağ parçasını arkadaşlar diktiğiniz pantolonlarda ağınız küçük geldiğinde veya dar olduğunda ağ eklenen bu küçük kısa ağ parçası arkadaşlar. Bakın bu şekilde dikdörtgen bir kumaş kesip buraya ağ kısmına üçgen bir şekilde dikiliyor arkadaşlar. Parçamızın bu şekilde boyu on üç santimdir. Bu şekilde eni ise on bir santim olarak kesiliyor. Bu e, her pijamada sabittir arkadaşlar. Standarttır.
İki farklı şekilde ağ kesimi var. Birincisi az önce gösterdiğim hazır pijamalarda kullanılan standart ölçüdür arkadaşlar. on üçe on bir santim dikdörtgen bir parça keserek ağımıza dikiyoruz arkadaşlar. Ancak bu verilen ölçüler sadece kısa gelen, dar gelen ağı genişletmek içindir arkadaşlar. Sizin pantolonunuzda veya pijamanızda iç bacak kısmında da daralma var ise bu verilen ağ ölçüleri sizin ölçülerinize uyum sağlamayabilir arkadaşlar. Çünkü parça ağ takılmış bu hazır pijamaların ağı düz kesilir arkadaşlar. Oyuntusu olmaz. Ön ve arka ağ da oyuntu olmadan dümdüz bir şekilde kesilir. Paçaları da bol kesimdir. Ağ parçalarını ağı genişletmek için araya e, oyuntu yerine parça eklenir arkadaşlar. E, bu yüzden sizlerin de sadece ağında bir sorun varsa veya deforme olup eskidiyse eskiyen yeri keserek on üçe on bir santim uzunluğunda bir ağ parçası kesip dikip pantolon ya da pijama ağınızı bu şekilde tamir edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ikinci ağ büyütme tekniğimiz ise sadece kısa gelen ağları değil, dar kesilmiş iç bacakta genişletme yapılır arkadaşlar. Kişiye özel çalışılır. Kişinin ölçülerine göre ağ kesilir ve bu ağ kesimi diğer ağdan farklı kesilir. Dikdörtgen değildir arkadaşlar. Daha uzun ve iki tarafı da üçgen olarak kesilir. Evet, şimdi ağı kısa gelen ve iç bacakta daralma olan pijama veya pantolonlarınızın ağı nasıl genişletilir sizlere şimdi uygulamalı olarak anlatacağım arkadaşlar.
Üzerinize rahat giydiğiniz bir pantolonunuzu veyahut pijamanızı Referans alarak bol kesim bir pijama veyahut pantolon da olabilir. Sizin diktiğiniz kıyafete bağlı arkadaşlar. Bu şekilde masaya seriyoruz düzgünce ve üzerine dikmiş olduğunuz ağı kısa gelen pantolon ya da pijamanızı sererek buradan e, ne kadar ağ eklemek gerektiğini bu şekilde ölçüyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela alttaki benim bol bir pantolonum ve üstündeki de
Ağı kısa gelen ve iç bacak kısmının dar olduğu bir pantolonum.
eksik olan ağı bu şekilde ölçüyoruz arkadaşlar. Bakın şurada ne kadar arada fark var. Buradaki ölçüyü almamız gerekiyor. Buradan bu şekilde üçgen bir şekilde buranın ölçüsünü almamız gerekiyor. Sizlerin daha iyi anlayabilmesi için buradan çizgimi belirliyorum. Bu şekilde üçgen bir ölçü almamız gerekiyor. Şimdi buradan ölçümü alıyorum. Yaklaşık olarak altı santim geldi. üç santim ve en son olarak da boyumu alıyorum. yirmi, yirmi iki santim geldi arkadaşlar. Evet, bu aldığım ölçülerde ağımızı kesiyoruz. Arkadaşlar siz kendi kıyafetinize göre ölçü al-, alıyorsunuz. Benim verdiğim ölçü, e, sizin bedeninize uymayabilir, fazla olabilir veya küçük olabilir. Bu tamamen sizin kıyafetinizdeki aldığınız ölçüye bağlıdır. Sizler de kendi kıyafetiniz üzerinden benim gösterdiğim şekilde ölçüyü alıp aldığımız ölçülerde buraya ağımızı kesiyoruz arkadaşlar. Bakın burası, bu aldığım ölçü, şimdi kumaşa aktarıp ağımızı keselim. Evet, şimdi ağımıza dikilecek olan parçanın kesimine geldi sıra arkadaşlar. Bakın ekranda sizlere daha iyi gösterebilmek için bu şekilde farklı bir kumaş kullandım. Ee, dik, ağa dikilecek olan bir, e, pantolonumuz bu. Şimdi almış olduğumuz ölçüleri kumaşı çizip ağımı keseceğim arkadaşlar. Öncelikle kumaşımı düzgünce kesebilmek için buradan düz bir çizgimi atıyorum kumaşı düzlemek için. Ağımızın enini altı santim olarak almıştım arkadaşlar. ikiye katlanacağı için ve bir santimde dikiş payı ekleyerek on üç santimden kumaşıma işaretimi alıyorum. Ağımızın uzunluğu ise
yirmi iki santim olarak almıştım. E, bu yirmi iki santim biraz fazlaca uzun geldi ve yirmi santime düşürdüm.
ikiye katladığımızda kırk santime denk geliyor. bir santimde dikiş payını alarak kırk bir santimden boyumuzu işaretini alıyorum.
Evet, bu şekilde işaretlerimizi aldık. Şimdi almış olduğum işaretleri çizip ağımızı keseceğiz. E, ağımızı kestik arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ortadan ikiye katlıyorum bu şekilde. Şimdi tekrar yine ortadan ikiye katlıyorum. Ortasını buluyorum bu şekilde. Şimdi tekrar buraya ölçümüzü aktaracağız. E, ortadan bu uç noktadan başlayıp yedi santime işaret alıyorum. Ve buradan üç santimi işaretleyip buradan üç santimi çizdim. Şimdi buradan da yarım santim buradan dikiş payımı işaretliyorum. Şimdi bu almış olduğum ölçülerden tekrar üçgen bir şekilde çizgimi atacağım. Evet, geoderimi bu şekilde üçgen bir şekilde yerleştiriyorum. Evet. Bu şekilde kesiyorum. Bu şekilde üçgen bir şekilde bir ağ parçamız çıkıyor ortaya. Öncelikle ağı söküyoruz. Bu ağın uzunluğu kadar arkadaşlar. Şimdi bu söktüğümüz yere buraya ağımızı yerleştireceğiz. Şimdi ağımızı bu üçgen yerleri ön dikiş ve arka dikişe denk getiriyoruz arkadaşlar. Bakın arka dikişimiz, arka orta dikişimiz. Buradan hemen iğneliyorum. Aynı şekilde yine ağ parçamızın üçgen yerini ön orta dikişine denk getiriyoruz bu şekilde. Arka dikiş ve ön dikişi üçgenlere iğneledik bu şekilde bakın. Şimdi geri kalan bu yan parçaları bu şekilde iğneleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu tarafı iğneledim. Aynı şekilde diğer tarafı da iğneleyeceğim. Yine aynı şekilde bu üçgen uç taraftan başlayıp bu şekilde bu tarafa doğru iğneliyorum. Diğer tarafta aynı şekilde buradan başlayıp bu tarafa doğru iğneliyorum. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Bu taraftan başladığınızda burası bu üçgen yeri kaydırabilirsiniz. Bu yüzden orta noktadan aşağı doğru bu şekilde buradan başlayıp bu tarafa doğru iğneliyorum.
Evet, ağımızı bu şekilde eksik olan dar gelen kısma ekledik arkadaşlar. Şimdi önce bir tarafını dikeceğim bu şekilde. Sonra diğer tarafını dikeceğim. Evet, şimdi dikimine geçelim. Evet, ağımızı şimdi e, aşağıdan paça kısmından şuradan arkadaşlar bakın buraya e, işaret aldım. Tam ortaya işaret koydum. E, bu vermiş olduğum dikiş paylarından tam atmış olduğum bu çizgiden başlayıp şimdi aşağıdan ağa doğru paçadan, bakın bu taraf paça, pantolonumuzun paçası, sağ ya da sol hiç fark etmez, arka veya ön hiç e, bir şekilde fark etmez. Aşağıdan şimdi buradan paçadan başlayıp ağa doğru dikeceğim. Bu üçgen olan yere doğru buradan tekrar yine aşağıya paçaya doğru bitireceğim arkadaşlar. Ee, önce bir tarafını dikiyoruz, sonra diğer tarafı dikip e, ağı tamamen pantolonumuzun eksik gelen ağına dikmiş olacağız. Şimdi üçgen yere geldik. Burada durdum. Şimdi burada bu şekilde döndürmem gerekiyor. Burada yine üçgen bir şekil olması gerekiyor arkadaşlar. Çevirdikten sonra tekrar devam ediyorum. Evet, ilk dikişimizi attık. Bir tarafı diktim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde kaldığım yerden, dikişimi bitirdiğim yerden diğer tarafı dikeceğim. Şimdi çeviriyorum bu şekilde. Şimdi bitirmiş olduğum yerden değil de şimdi biraz bir iki santim gerisinden şuralardan başlayıp burayı dikmeye devam edeceğim. İlk başlangıçta bitirdiğimiz yerin düzgün dikilebilmesi için bu şekilde yapmamız gerekiyor. Evet. Şimdi yine köşeye geldim. Burada yine çeviriyorum. Diğer tarafta yaptığım gibi. Buradan tekrar dikmeye devam. Yine diğer tarafta olduğu gibi burada yine karşı tarafın dikişini üzerine kapatıp buradan aşağı doğru yine bir iki santim gerisinden dikişimi bitireceğim.
Evet, böylece burada dikişimiz burada sabitlenmiş oluyor. Bakın, ağımızın sonundaki dikişimizi bu şekilde kapatmış oluyoruz. Evet, ağımı bu şekilde dikip bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde ağımıza ek yapmış olduk. Dar gelen veya deforme olmuş ağlarımızı bu şekilde araya parça koyarak bu şekilde genişletebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve sosyal medyalarda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.